Merhaba. Ben bir inşaat işçisiyim. Ve bu da benim sarı ekskavatörüm. Bu siyah paletler sayesinde çamurda da gidebiliyor. Kocaman bir kepçesi de var. Müzik bile çalıyor. Bu çok eğlenceli. Bu da bir delicinin çıkardığı ses. Evet, artık şantiyeye gitsem iyi olacak. Hadi gidelim. Burada yeni bir ev inşa edilecek. Bu yüzden bu alanı temizlemem gerekiyor. Artık ekskavatörün yardımına ihtiyacım var. Bu eski evi yıkmalıyız. Çünkü buraya yeni bir ev yapacağız.